Merhaba arkadaşlar, bugün Battlefield bir ile karşınızdayım. Giant'ın gölgesi map'indeyiz. Şuradan Taurus sınıfını seçerek rastgele doğarak başlayalım. elli bire elli iki gerideymişiz. Şurada gördüm. Aman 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 aman. Ah. Müthiş başladım gerçekten videoya. Şurada yine rastgele bir şekilde doğalım. Şöyle sağa sola bombalar da sallayalım.
Our side is in the lead.
Aman aman aman. Nereden öldüğümü bile anlamadım. Gerçekten harika başladık. Sen de doğacağım. Tüh, kırk üç vurdum. Onu bir şey yapın. Ha tamam. Öldürme yardımı gelmiş.
The enemy is in the lead.
Oo! İki kişiyi birden aldı.
Our team is in the lead.
Aman ya Rabbi. Kesinlikle isteyerek yaptığım bir şey değildi. Şuradan bir yerden çıkacak. Lan ölün be. Öl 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 öl. Ah. Bir tane de sıhhiyeci varmış yakında ama neyse.
Enemy team is in the lead.
Şöyle sallayayım.
We have almost won.
Şuradan biri gidiyor. Birileri bağırışıyor ama hiçbir fikrim yok. Abi nasıl öldüremedim? on üç canı kalmış. İnanılmaz ya. Of. Çok da yakın gidiyor. seksen ikiye seksen dört. Şuradan bir tane içeri sallayayım. Kaçayım. Şuraya bir yere de saklanalım. Gerçi seksen canım var. Saklamama da gerek yok.
Their side is in the lead.
Ölü.
Neredesiniz abi? Niye kimseyi görmüyorum ben?
Their side is in the lead.
Aman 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 aman. Aman Ali Rıza Bey tadımız kaçmasın. Nerede bu adamlar?
The enemy is in the lead.
Ah. Ben başkasıyla çatışırken diğeri de beni vuruyor ya. İnanılmaz. doksan beş, doksan sekiz, doksan dokuz oldular. Kaybediyoruz. Kaybettik. Ah. İmparatorluğun kıyısı olsun. Evet, yeni bir map'teyiz. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'ndayız. Şuradan rastgele doğarak başlayalım. Şuralardan kesin biri gelir diye tahmin ediyorum ama.
The enemies have struck first.
Evet, geldi. Müthiş, orakla öldük. Harika. Ha, karşı takıma geçirilmişim. Evet, bu krallık İtalya'ymış bu arada.
The enemy is in the lead.
Şuradan Behçet mangasına gelelim. Şurada bir yerde rastgele doğalım. Şuraya bir tane bomba sallayayım.
Our side is in the lead.
Ee. Oo. Yat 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 yat. Huh.
Our team is in the lead.
Tamam. Girmedi içeri be. Tüh. Şuradan bir yerden dolanayım.
Enemy team is in the lead.
Açıl. Açılmıyor.
Adamlar biçti orada bizi. Of, inanılmaz. Rezalet oynuyorum bugün. Zaten genel olarak öyle de. Bugün ayrıyetten. Ne yapıyorsun lan? Manyak, görmedim de ilk başta.
Their side is in the lead. Our side is in the lead.
Kapılar neden açılmıyor? Tamam. Ben hep böyle saklanmış adamları vuruyorum niyeyse. Açılmıyor, anladım.
Their side is in the lead.
Şuradan bir yerden gireyim. Aman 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 aman. Tak şu gaz maskesini.
Our side is in the lead.
Arkamız temiz mi? Temiz. Çıkarayım artık, yeter. Tamam.
Our side is in the lead.
Güzel tuzak. Vallahi güzel taktik, güzel tuzak reis. Takdir ettim. Tamam. Tüh be, altmış yedi vurmuşum, kaçtı. Burada durum ne? Lan korktum. Manyak. İyi, ben geri... Tüh. doksan üç vurmuşum. Nasıl oluyor anlamadım. Adamın da elli üç canı var gözüküyor. Şurada bir yerde doğalım. Aman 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 aman. Bir yerler patlıyor, çatlıyor, bir şeyler oluyor.
Tüh.
Halfway there, keep it up.
Çok güzel. Buna da yetmiş vurmuşum. Harika. Hep yarım yarım vuruyorum adamlara. Müthiş. Gerçekten harika. Bu da buradan havan fırlatıyor. Azmini takdir ettim. Tamam. Ama canım kalmadı. Ben yokum. Evet, buradayım. Güzel gördün. Yine rastgele doğalım şurada bir yerde. Tamam. O bizden. Şuraya bir baskın atayım. Kral. Burası bizde. Burada durum ne? Burada kimse yok. Burada durum iyi. Aman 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 aman. Çık çık çık. Gaz varmış burada. Aa, fark etmedim ilk başta adamın yaptığını da. Neyse tamam. Kili geldi yine bana. yediye altı oynuyorum. Rezalet. Şurada bir yerden başlayalım. Ben yine buraya bodoslama dalıyorum. Şöyle şöyle. Buradan üst kata. Buradan da böyle.
We have almost won.
İyi, burada pusu kurmuşlar zaten. Burada durum ne? Ölür müsünüz? Oo, canım yok. Vallahi güzel iş ha. Buraya da kurmuş havanı. Tamam derken başkası da beni aldı. Şu adam çatıda galiba. Onda doğacağım. Diyecektim de değilmiş.
Burada durum ne? Kimse gözükmüyor. Şuradan bir yukarı yapalım diyecektim. Bomba geldi. Adam da yanıyor. Vurun lan şunu. Abi vuramadım. Ah. doksan bir seksen altı öndeyiz ama durum pek içler açıcısı değil. Öldü mü o? Ölmüş. Var mı buralarda kimse? Yok. Peki. Şurada birini gördüm.
Vedo una mitragliatrice!
Hatta orada birini daha gördüm. Onlar da beni gördü. Geliyor. Ha ha ha. Oo. Arkalandık. Kaça kaç? doksan yediye doksan iki. Herhalde kazandık ya. Öyle tahmin ediyorum ama. doksan yedi doksan altı oldu.
Our team is in the lead.
Oha. Tamam, kazandık. Huh. Evet, Kırılma adında farklı bir map'teyiz. Biz Fransa'yız, karşımızda da Almanya var. Başlayalım bakalım. Burada da daha önce hiç oynamadım. İlk defa oynayacağım. Şurada birini gördüm. Şurada da birini gördüm. Sallayayım şuraya doğru bir tane.
Our side have struck first.
Çok güzel attım. İnanılmaz gerçekten. Oradan birinin gittiğini gördüm. Oraya böyle gideyim. Hop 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 hop. Her tarafta adam var. Rastgele doğacağım. Bayağı da sis kapladı şu an ortalığı. Şuradan. Tamam. Acayip sis kapladı şu an ortalığı. Görüş mesafesi oldukça düştü. Başkası vurdu onu da.
Our side is in the lead.
Bizden. İnanılmaz. Göz gözü görmüyor şu an. Doldur doldur. Eyvallah. Ne oluyor lan? O adam bizden değil mi? Aman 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 aman. Öldük. Uf. Yine rastgele doğalım. Evde kimse var mı? Boş gibi. Bayağı boş. Ama ben de kimseyi görmüyorum burada. Şurada, şuraya doğru bir atlarım diye düşündüm ama olmadı. Neredesiniz abi? Hadi be. seksen iki vurmuşum, on sekiz canı kalmış. Burası da siper galiba. Oha. Burada da obüs gibi bir şey var. Dur. Doğru mu gidiyorum? Şöyle gitmem lazım. Tamam. Bir tane şuradan gitti. Güzel. Tamam. Ben bir burada durayım. Uf. Neler oluyor? Nerede bu düşmanlar? Tamam. Aman yarabbi, aman yarabbi. Tamam. Uf.
Baskı asisti aldık ala ala ya. Tamam. Kaç abi. Ben buraya, burada güzelim. Ben böyle iyiyim. Arkalanmazsam tabii. Ona da bir el atarsak. Hop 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 hop.
Halfway there, keep it up.
Az bir şey can takviyesi. Gelecek hissediyorum. Abi a ah, güzel yer bulmuştum aslında kendime. Tamam tamam, hadi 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 geç. Hı. Buradaki obüs ateş ediyor ama nereye ateş ediyor? Olayla hiç alakası yok. Ve sis kayboldu bu arada. At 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 at. Şuradan şöyle bir baskın. Çok güzel. Ama beyaz bir ışık görüyorum. Öleceğim. Ben yokum. İyi, kurtulduk. O bizdenmiş. Bomba geri düşüyor oraya giden. Şuradan bir atlayalım. Oradan birinin gittiğini gördüm. Dah alamadım. Ah. Sen neyim abi? Tüh be. Abi adamın üstünde bizim takımdan adam var. Ama adamı öldürmüyor. Harika. Orada gaz var. Oraya gitmeyelim.
We have almost won.
Aman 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 aman. Ölme ölme ölme. Hay, hayır. Her yerdeler. Tam rastgele doğacağım. Tamam.
Belki orada biri vardır diye düşündüm ama. Tamam. Da yine öldük. Uf, kaç kaç? seksen yediye altmış dokuz iyi. Öndeyiz. Nereden sıkıyorlar? Ah. Adamlar bize baskın atıyor o taraftan doğru. Sen de doğacağım. Arkandayım. Geldim geldim geldim. Nereye gidiyorsun hiçbir fikrim yok ama geleceğim seninle. Şuradan da şöyle bir basalım diyeceğim. Hayır hayır, hiç iyi bir fikir değilmiş orası. Oo, gir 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 gir. Gir, burası daha güvenli. Kimseyi öldürmüyorsak en azından ölmeyelim. Şu arayı bir tutayım ben. Tamam. Güzel. Attım o araya. Hadi be. Uf, kazandık. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.